Merhaba arkadaşlar. Kızlar neredesiniz? Sıla Mira neredesiniz? Merhaba Sıla. Müzik senden mi geliyor? Ne dinliyorsun? Film mi?
Anne Mira benim odamda.
Şey mi? Mira nerede?
Benim odamda dişini fırçalıyor. Kavga ettiler.
Eylül. Ki, Sıla'yla Mira kavga mı etti?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum, Sıla'ya sor.
Niye kavga ettiniz? Niçin kavgası?
Ya ben dişimi...
Sıra kavgası mı? Diş fırçalama işi sıra kavgası mı? Ben tahmin edeyim.
Sıra değil. Hayır.
Benim tahminlerim pek yanıltmaz beni. Ne?
Ya ona benzer bir şey.
Ne? Söyle.
Ben dişimi fırçalamaya geldim buraya. Ben de seninle birlikte fırçalayacağım diyor.
Evet. Aynı anda. Ya aynı anda diş fırçalanır mı?
Evet. Ben de öyle dedim işte.
Aynı anda diş fırçalanmaz ki.
Fırçalamaya.
Arkadaşlar merhaba. Bu arada daha yani ne videosu çekiyoruz ben söylemedim ama siz büyük ihtimal anlamışsınızdır Sıla'yı görünce arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, Mira da geldi. Miracığım niye tartıştınız?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Niye?
Evet söyle arkadaşlar.
Denize gidiyoruz.
Denize gidiyoruz arkadaşlar. Hava o kadar sıcak, o kadar sıcak, o kadar <laughs> sıcak ki fena bir sıcak var.
Çok sıcak.
Evet Eylül de burada.
Merhaba arkadaşlar.
Eylül'le birlikte e, gideceğiz. İzzet abiniz de kapı, kapıdan. Ben gidiyorum. Aşağıda değil.
Ha.
<laughs> Aşağıya gideceğim arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Havalar çok sıcak. Denize gideceğiz. Ee, kızlar siz önden inin. Ben de geliyorum. Artık hazırlandık, çıkıyoruz.
Evet.
Sıla senin çantan yok mu? Hiçbir şeyin yok mu?
Havlum sende zaten.
Tamam, çantan bir şey almıyor musun? Ha sonra unuttum deme diye söylüyorum.
Yok, almıyorum.
Mira sen?
Aldım.
Bak telefonlarınız, telefonlarınız için
Tamam o zaman inelim aşağıya. İnelim.
Bence telefonlarını evde bıraksınlar ya.
çanta lazım. Sen de bırak.
Hayır. Sen de buraya.
Ha sen de bırak. Hadi inin o zaman. Herkes insin. Hadi hadi.
Hadi.
Hadi iniyoruz. Güneş kremimizi biz diğer evde unutmuşuz. O yüzden bir tane güneş kremi almamız lazım.
Ben neyden çekeceğim?
Ha?
Ben neyden çekeceğim?
Sen kendini çekersin artık.
Abla yüzümü ıslattı.
Ya İzzet benim güneş gözlüğümü arabada hangisinde?
Vallahi bilmiyorum nerede olduğunu.
Ha?
Vallahi bilmiyorum ya. Yemin ederim bilmiyorum. Ben senin gözlüğünü nereden bileyim? Nereden bileyim ben senin
Hadi o zaman. Tamam,
Yüzüm
gözlüğünü?
gözlüğümü bulmam lazım.
beyaz mı?
Hadi çıkın.
Gözlüğün nerede?
Şimdi arkadaşlar e, Louis'i götürmeyeceğim çünkü hava e, bunaltıcı bir sıcak var. E, bu havada böyle köpeklerin, e, kedilerin çıkmaması lazım.
Zaten anne gö...
Götürmemesi lazım.
E, bir de rahatsızdı, cilt problemleri yaşıyor bu aralar. İlaç sürüyorum ona. O yüzden evde kliması açık. Ya televizyon neden sürekli kapanıyor? Kim kapattı televizyonu?
Ben kapattım.
Neden?
Anne niye kapatmadın?
Hayır, Louis'i evde bırakınca biz televizyonu kapatmıyoruz.
Ay biz şimdi video çekiyoruz, o yüzden sessiz bıraktım.
Sesini kız.
Ha pardon, doğru.
Ben üçüncü açışım arkadaşlar. Ben açıyorum, gelen kapatıyor.
Nerede? Ah
Nerede?
Louis için televizyonu da açıyorum.
evet.
Hani ses olsun belki rahat hisseder kendini biz yokken diye.
Ben çekiyorum.
Ee, onu öyle alıştırdım.
Klima da açık. Oh.
Kliması da açık. Abi, tabii ki de.
Televizyon da açık. Oh.
Arkadaşlar zaten Louis gelse bizimle giremez yani denize.
Yok yok o.
Orada kum var.
Kum kum. Ya hasta olur bir de bu aralar.
Yani şöyle denize götürdüm ben onu. Denize, denize girmek istemiyor. Korkuyor, bir de kumun içine kafasını falan sokuyor. Her tarafı kum, ağzı kum.
Hay bu, bu ara bağırsak problemim var, o yüzden o yüzden girmesin yani.
Var, e, hasta zaten. Ben onu önceki videolarımızda da söyledim. E, vücudundan belli zaten. Göstereyim ben. Vücuduna ilaç sürüyorum ben Louis'nin. Gel anneciğim benim. Bir bakın alt kısımlarına.
Aa, Louis'nin mahremine
Ay bebeğim.
Baksana.
girmeyelim şimdi.
Hayır, ilaç sürüyorum.
Baksana.
Cilt e, ilaçları var onun arkadaşlar. Losyonları var. Onları sürmek zorundayım ve bu tedavi uzun
Tamam hadi gidelim anne ya.
Anne hadi gidelim.
sürecek.
Anne
Hadi.
Ama Louis'i heyecanlandırmadan çıkın siz, ben en son çıkayım arkadaşlar.
Evet.
Louis'ciğimizi. Hadi çıkın siz, ben en son çıkayım.
Ha, çıkıyoruz biz. Anne sen de çık hadi.
Tamam.
Hadi çıkıyoruz baba.
Tamam, şu çantamı alayım.
Bay bay.
Ay geliyor geliyor, kapıyı kapat.
Kapıyı kapatın, kaçar o bizim şimdi gittiğimizi biliyor ya. Hadi bakalım.
Bye.
Go to the...
Bye.
Havuz. Şey, deniz.
Go to the deniz neydi kız? Go to the beach şey.
Si, si. Si.
Beach, yes.
Evet, yüzerek gelin hadi. E, ilk önce kim gelecek?
Ama anne o benden önce başladı.
Ya tamam ya, fark etmez. Konuşma, sen de yüz. Haha, Sıla geldi önce. İki kafa farkıyla Sıla geldi önce.
Ama anne o benden daha önce başladı.
Tamam biliyorum daha önce başladın.
Hadi anne ben derine gidiyorum.
Çok değil, hayır hayır, çok ileriye gitmenizi istemiyorum. Sıla'cığım, Sıla baban da izin vermiyor ama çok uzun yere gitme. Şey, çok uzak yere gitme. Sıla, Mira.
Gelin ben.
Eylül.
Anne tamam alt gideceğiz.
Eylül ee, yanlarında kal. Uzaklarında olma. Hadi ben de birazcık yaklaş. İnşallah balık yoktur. Arkadaşlar biz diğer tarafı beğenmedik bu arada. Buraya geldik. Ee, bir yer vardı. Orayı çok beğenmedik. Gösteremedim orayı size de. Buraya geldik. Burası daha hoşumuza gitti. Gel, yüzecek misiniz? Niye ters ters gidiyorsunuz? Eylül niye ters ters gidiyorsunuz?
Canımız öyle istiyor.
Gelsenize kızım. Dedeniz de ta arkada. Dedeleri de arkada arkadaşlar. Kel kafalı bir dede var orada. Efendim. Ha, pardon, annem sesleniyor sandım da değilmiş. Ee, şey. Kızlar sizi çok da göremiyorum vallahi. Elimde ıslak. Zoom da yapamıyorum. Ama işte değişiyor. Eylül değişiyor. Değişiyor ama yükseklik. Bir anda şey olur, derinleşir. Bir anda derinleşir diyorum. Biz Eylül'le anlaşamıyoruz arkadaşlar şu anda. Kızlar biraz gelin ya. Çekemiyorum ki sizi. Çekemiyorum. Sıla gel, Sıla gel. Hadi gel gel gel. Sıla geliyor. Mira gel. Eylül sen de gel bari.
Ben yüzemem.
Hepsi yüzüyor arkadaşlar. Ay dalga geldi. Vallahi bu dalga beni götürür. Çok dalga yok yani, normal. Ay su çok güzelmiş. Bakar mısınız arkadaşlar, kum zaten dibi. Çok güzel. Harika bir su. Kalabalık da şöyle etrafı da göstereyim size. Bayağı kalabalık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle dönüyorum. Havada uçan bir şey var mı? Bakalım. Havada uçan hiçbir şey yok. Gördüğüm kadarıyla yok. Dedeleriyle yüzüyorlar şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar Sıla, Mira, Eylül dalgalarla savaşıyorlar. Gidebilirsem oraya kadar onları çekeceğim şimdi ama acayip dalga geldi ya. Ne oldu birdenbire denize ya? <laughs> Ay kızlar beni de alacak. Sıla, Mira. Oh. Oh. Acayip geliyor bir tane. Telefonum inşallah denize düşmez. Arkadaşlar geldi bir dalga geldi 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 bana geliyor. <laughs> Sonraki daha fena. Yanlarına gideceğim şimdi. Mira. Eylül. Eylül. <laughs> Biraz böyle gelin ya. Biraz gelin bana doğru. Ben... Gel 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 sen de üçünüz de gelin. Allah Allah Allah. Çok fena geliyor bir tane. Çok fena geliyor. Çok fena. Ne oldu deniz anasını? <laughs> Kızlar yaklaşın, ben size yaklaşamıyorum. Siz gelin bari ya. Ben biraz daha yaklaşayım arkadaşlar. Kızlar biraz daha yaklaşayım size. Ha, anam anam anam. Allah Allah Allah. Korkuyorum. Beni vallahi çok fena. Of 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 of. Ay, zıpla gelin zıpla. <laughs> Zıpla. <laughs> Sıla. Mira. Kızlar geldi geldi geldi. Tamam ben de geliyorum. Hadi çok hoşuma gitti. Telefonu bırakacağım arkadaşlar. Ben de katılacağım kızlara. Arkadaşlar sizce Mira şu anda ne yapıyor? Az önce duş aldı. Denizden çıktı diye. Ne yapıyor acaba? Niye kum yapıyor her tarafını tekrar? Ben çok anlayamadım ama. Mira! Neden kum yapıyorsun? Sen daha yeni duş aldın.
Çünkü anne şu anda ıslak ya, kum yapınca kuruyor.
Evet. Kum yapınca çabuk mu kuruyor? Öf dur ağzıma geldi kumlar.
Evet.
Öf.
Bak buraları da kurutuyor.
Ama kumlu kalacak öyle ya.
Yo bak geçiyor.
Emin misin?
İşte kum yapınca geçiyor. Islak olunca kum kalıyor ya hani yapışıyor ya.
Aa çok enteresan. Öyle mi arkadaşlar gerçekten? Ben anlamadım yani.
E, bilenler biliyor.
İyi tamam, bilenler biliyormuş. Sıla. İyi misin? Sıla bence e, şey yap.
Evet.
Bornozu bırak kurulan anneciğim. Çünkü buradan bir de markete uğrayacağım arkadaşlar ben. Marketten bir şeyler alacağız. İzzet abiniz. Daha iyi kuruyormuş öyle baba. Daha iyi kuruyormuş öyle. Daha çabuk kuruyormuş.
Hayır ya, daha kötü yaptı şu an.
Bence de kötü oldu ya. E ne olacak öyle Mira? Arkadaşlar bakar mısınız Allah aşkına?
Kuruyor kuruyor.
Ya atma Mira atma. Nereye şimdi?
Mira ya bak. Bak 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 gitti.
Abarttım bence de. E şimdi üstünde hep kaldı.
İşte onlar kuruyor.
Ağzına geliyor ama bütün kumlar. Bütün kumlar ağzına geliyor.
Benim ağzım benim mi?
Yapma be. Senin senin.
Benim gelmiyor ağzıma.
Emin misin? Enteresansın ya. Tamam inşallah. Bence öyle kaldı gibi geliyor ama. Ee, eve gidince e, bence bahçedeki duşta da bir sen... Evet arkadaşlar bence bahçedeki duşa da sokayım. Çünkü bu kumlar hep içeriye gelecek. Aynen öyle yapacağım ben. Tamam mı Sıla? Sıla'ya terliklerimi verdim arkadaşlar. Çünkü Sıla'nın terlikleri denizde gitti. Benim ayağımda terlik yok. Ben kenarda bekleyeceğim. Sıla arabaya bindikten sonra bana terlikleri getirecekler. Hadi giy. Tamam yeterli. Geç suyu ben mi kapatayım? Dur senin ayağın şey olmasın artık. Suyu da ben kapatacağım. Dur. Dur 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 dur. Ben gideyim. Ayağıma bir şey batmaz inşallah ya. Bakayım. Tamam kapattım. Hadi gidiyoruz. Adios amigos. Evet Sıla terliklerimi aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim ayağımda terlik yok. Ben böyle inşallah ayağıma bir şey batmaz.
Sen burada bekle istersen.
Burada mı bekleyeyim? Geleyim oraya kadar.
Yani nasıl geleceksin?
Hadi gidiyoruz. Tamam bekleyeyim ben burada. Hadi siz gidin. Çünkü ayağıma bir şey de batabilir yani.
Batar batar bir şey.
Değil mi?
Yapmam batar. Ben geliyorum, bekle beni.
Tamam tamam sen bana Sıla'nın ayağını... Ama İzzet. O havluların üstüne otursunlar. Ee, çok ıslaklar çünkü.
Tamam tamam gelin.
Anne istersen bir tane terliysen bir tanesini sana ver.
Yok annem sen git sen git. Hadi ben bekliyorum burada. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim ayaklar böyle kaldı. Gidiyorlar onlar. Ben de şöyle göstereyim size etrafı. Bayağı dalga çıktı. Daha çok dalga çıktı arkadaşlar. Daha çok dalga çıktı. Ne? Ha Mira geliyor. Evet Mira çok ıslak çünkü. Yanıma tekrar geliyor. Gel gel evet. Sen son anda yine çok fazla ıslattın kendine. Gerek yoktu bence. Hiç gerek yoktu.
Ama bak ben biliyorum.
Ay. İyi oldu bugün. Bayağı güzeldi değil mi dalga?
Hı hı.
Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Tamam. Ama evdeki havuzda da bir duş alacaksınız. Ş- e, oradaki. Tamam mı? Çünkü kum var sende yine de.
Evet oradakini alırım.
Altlarda kum var. Bak. Tamam.